Merhaba arkadaşlar, Almanca dersimize hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü konumuz Begrüßung und Verabschiedung. Begrüßung und Verabschiedung ne demektir? Türkçesini hemen söyleyelim. Selamlaşma ve vedalaşma. Ekranda da görüldüğü gibi arkadaşlar kırmızıyla yazılmış şekilde duruyor. Selamlaşma ve vedalaşma. Arkadaşlar, şimdi biz bunu iki başlık altında anlatacağız. Önce Begrüßung olarak anlatacağız, selamlaşma, sonra da Verabschiedung'a geçeceğiz. Bu bir gramer konusu değildir. Almanca'nın A1'in giriş konusudur. Bazen bazı kitaplarda çok kısa olarak da geçebilir ama bizim için sokakta telaffuz açısından bu önemlidir. Şimdi biz telaffuz açısından eğer bunları dile getirmezsek, sadece gramere yoğunlaşırsak hiçbir şekilde günlük hayatta kendimizi ifade edemeyiz ve de konuşamayız. Zaten bir dili konuşamıyorsanız o dili gerçekten bilmiyorsunuz demektir. Sadece gramersel olarak baktığınız zaman hayata hiçbir anlamı yok. Çünkü niye? Gramerini öğrenmek demek bir matematik öğrenmek demek gibi bir şeydir. Mesela düşünün, yani bir matematik öğreniyorsunuz. Matematik günlük hayatta matematiğin birçok konusu konuşulmuyor. Ya da birçok konusu gündeme gelmiyor bile. Yani bir bakkala gittiğiniz zaman ya da bir markette gittiğiniz zaman hesap yaptığınız zaman matematiği normal kitaplardaki matematik kullanılmıyor. Ama önemli olan burada da dediğim gibi Almancayı ne yapmak? Akıcı konuşmak. Almanca'da kendinizi ifade edebilmektir. Önemli olan konu budur. Tabii ki gramer de öğrenmek zorundayız ama bizim için şimdi başlangıç olarak pratiğe bir ne yapacağız? Giriş yapacağız. Evet, şimdi arkadaşlar Begrüßung, Verabschiedung dedik değil mi? Selamlaşma ve vedalaşma. Şimdi ilk önce selamlaşmayla başlayalım. Şimdi günlük hayatta Türkçe'de biz ne yapıyoruz? Merhaba, selam, selamun aleyküm gibi, tünaydın, günaydın, iyi akşamlar gibi şeyler kullanıyoruz. Şimdi hemen Begrüßung'la başlayalım. Diyelim ki Begrüßung'da ne yapalım? Diyelim ki Hallo arkadaşlar, merhaba. Hi. Hi. Merhaba. Servus. Merhaba. Bu Servus bazı bölgelerde böyle hani şey gibi olabiliyor. Görüşmek üzere işte gibi kullanılabiliyor ama genel anlamda Hochdeutsch'ta Servus merhaba anlamında ne yapmak zorundayız? Kullanmak zorundayız. Şimdi burada biraz telaffuzlara dikkat edelim. Hem selamlaşmayı vermişken kelimelerin de harflerin de telaffuzlarını öğrenelim. Şimdi bakıyoruz burada Servus'a bakıyoruz. Almanca'da çocuklar S ile Almanca bir kelime ise S ile başlıyorsa biz bunu Z ile okuyoruz arkadaşlar. Z telaffuz yapıyoruz. Bakın Servus. İkincisi şurada bir R görüyoruz arkadaşlar. R. Eğer R ortada kelimenin ortasında bir R varsa ve ondan önce de bir ünlü varsa biz o R'yi arkadaşlar ne yapıyoruz?
Çarpı koyuyorum, okumuyoruz. Ne yapıyoruz? Yutuyoruz. Değil mi? Servus. Evet, Servus. Hemen devam edelim arkadaşlar. Hallo, hi. Ne dedik? Servus dedik, değil mi? Sonra selam anlamında bu merhaba diyebiliyoruz. Sonra selam anlamında çocuklar ne kullanalım? Grüß kullanalım. Grüß. Grüß nedir? Grüß aynı şekilde selam demek. Yani siz samimiyseniz ne yapabilirsiniz? Grüß dich de diyebilirsiniz. Ayrıca yani burada sadece Grüß de kullanırsanız günlük hayatta hiçbir şekilde bir yanlışlık ya da herhangi bir farklılık ne yapmaz? Olmaz. Onun için de ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanabiliyoruz. İkincisi şöyle diyelim. Grüß dich kullandık. Şimdi bir de Almanya'da da kullanılıyor. Avusturya'da da kullanılan bir tane daha var. Grüß Gott var. Çocuklar, Grüß Gott. Şimdi Grüß Gott dediğimiz zaman çocuklar Tanrı'nın selamı gibi düşünün. Gott ne demekmiş çocuklar? Gott Tanrı. Tanrı demek. Tanrı. Evet, Grüß Gott. Evet, bu da bizim şeye benziyor. Yani selamun aleyküm gibi tarza benziyor. Şimdi bir daha bir tane daha verelim. Şimdi arkadaşlar ikinci ya da pardon üçüncü Grüß şeklinde kullandığımız üçüncü ise nedir? Grüezi. Çocuklar bu Grüezi de nerede kullanılıyor Grüezi? Schweiz diyelim hemen buraya. Schweiz. İsviçre'de kullanılıyor arkadaşlar. İsviçre. İsviçre'de kullanıyoruz bunu. Schweiz. İsviçre Almancası biraz farklı olsa da ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor. Burada da arkadaşlar Österreich diyelim. Österreich Avusturya'dır. Bu Almanya'da da kullanılabiliyor ama Österreich dediğimiz şekilde Avusturya'da da kullanılabiliyor. Şimdi arkadaşlar bunlar merhaba ve nedir? Selam anlamında kullandık. Sonra günlük hayatta selamlaşma açısından farklı kelimeler kullandığımız zaman ya da farklı cümleler nasıl kullanalım? Şimdi diyelim ki sabah 8 olsun. Değil mi? Sabah 8'de ne diyebiliriz? Birileriyle karşılaştığımız zaman ne diyebiliriz? Guten Morgen diyebiliriz. Bakın çocuklar, Guten Morgen. Burada R harfini ne yaptım? R harfini yuttum. Neredeki gibi? Servus'taki gibi. Ne demiştik? Ortada bir R varsa bunu ne yapacağız? Yutacağız demiştik, değil mi? Guten Morgen. Arkadaşlar burada Guten Morgen dediğimiz zaman gut iyi. Morgen de sabah demek. Yani iyi sabahlar anlamında. Şimdi öğlen olduğunu düşünün çocuklar. Öğlen. Şimdi burada şöyle diyelim. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag nedir? Tünaydın ya da biz öyle kullanıyoruz ya da iyi günler anlamında kullanıyoruz. Şimdi burada da gut iyiydi, değil mi? Bu en ileriki konularda göreceğiz. Çekimli sıfatın çekimlenmiş hali olarak düşünürsek. Tag ne demek? Gün demek. Unutmuyorsunuz Tag. Şimdi diyelim ki akşam saatlerine geldik. Akşam saatlerinde ne diyeceğiz? Guten Abend. Abend akşam demek çocuklar. Abend akşam. Yani burada da iyi akşamlar diyoruz. Ya da gece oldu. Gece ne yaptık?
Birileriyle karşılaştık ya da yatağa gidiyoruz. O zaman da ne diyeceğiz? Gute Nacht diyeceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu dördünü kastediyorum. Dikkat etmeniz gereken nokta burada nedir? Burada şudur. Şunların hepsinde ne alıyor? Şunda ne almıyor? Ne almıyor. Niye ne almıyor? Çünkü bu die Nacht'tır. Gecedir. Gece. Yani bunun artikelinden kaynaklı bir ne diyoruz? Çekim yapıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bu bizim günlük hayatta karşılaştığımız zaman kullanacağımız Begrüßunglarımızda. Yani selamlaşmalarımızda. Şimdi hemen bunu geçiyoruz. Selamlaşmamızdan sonra neye geliyoruz? Selamlaşmamızdan sonra ikinci başlığımızı yazalım hemen. Ne diyelim? Verabschiedung diyelim. Verabschiedung. Verabschiedung nedir? Verabschiedung vedalaşma. Şimdi Verabschiedung'un kelimesinin biraz analizini yapalım. V dediğimiz zaman Almanca'da bir kelime eğer Almanca ise ne ile başlayacak? F ile başlayacak. Verabschiedung. Daha doğrusu F ile ifade edeceğiz, telaffuz edeceğiz. Şimdi şöyle düşünelim. Biz günlük hayatta Türkiye'de de kullanıyoruz. Volkswagen diyoruz. Bir araba markası olarak düşünün. Bakın hemen bunun karşısına ne yazıyorum? Volkswagen. Evet, Volkswagen yazıyorum. Şimdi burada bakarsanız Volkswagen nedir? Halk arabası. Halk arabası. Folk'u normalde de kullanıyoruz biz folk'u. Folklor diyoruz. Bizim geleneksel oyunlarımızda ne diyoruz? Folklor. Bakın folklorda da halkın yani insanların yan yana gelip oynaması değil midir? Bakın folk burada halk. Wagen'da nedir? Arabadır. Unutmuyoruz. Halk arabası. Bizim burada dikkatimizi çeken nokta nedir? Biz burada şuna dikkat çekmek istiyoruz. V'ye dikkat çekmek istiyoruz. Çünkü niye? Almanca'da eğer kelime Almanca ise V'ler F diye telaffuz edilir. Volkswagen. Evet, devam edelim. Bunu da geçtikten sonra şimdi şuraya geliyoruz. SCH'ye geliyoruz. Bakın SCH. Nasıl telaffuz ediyoruz? Ş ile telaffuz ediyoruz. S, C, Ş. Şimdi bizim bir ney vardı? Türkiye'de bir futbolcu vardı. Galatasaray'da Schneider vardı. Schneider. Aslında Schneider, Snyder diye söyleniyordu ama o Hollanda dilinde, fakat orijinalinde Almanca'da orijinalinde şudur. Schneider. Bakın burada Schneider. Schneider nedir? Terzi. Bakın S, C, H'yi ne olarak kullandım? Ş olarak kullandım. Schneider. Bir de burada R var arkadaşlar. Burada da E ile I var. Onu şöyle açıklamasını yapalım isterseniz hemen.
Sonra tekrar onları açıklayacağız. E, I Almanca'da yan yana geldiği zaman I sesi çıkarıyor. Bakın Ş, Nay, da ve Almanca'da sonda eğer bir R varsa arkadaşlar, sonda bir R varsa bunu ne olarak telaffuz ediyoruz? A olarak telaffuz ediyoruz. Unutmuyorsunuz. Schneider diyorsunuz. Bakın Schneider. Evet. Devam edelim. Bir de burada IE var. Arkadaşlar IE'yi gördüğünüz zaman sadece E'yi yutuyorsunuz. I sesini telaffuz ediyorsunuz. Bakın bunu unutmayın. İ sesi. Şimdi burada bakın Verabschiedung. Şununla karıştırmayın. E ile I, yani E başta olursa I sesi çıkar. I, E olduğu zaman I baştaysa I sesi çıkarır. Şimdi okuyalım birlikte. Ver, ab, şi, dung. Verabschiedung. Yani Verabschiedung ne demekmiş? Vedalaşma. Evet. Şimdi bunu telaffuzunu da geçtikten sonra vedalaşmalarda aklımıza gelenleri hemen yazalım. Şimdi vedalaşmada ne diyoruz önce? Tschüss diyoruz. Tschüss. Değil mi? Güle güle. Görüşmek üzere anlamında. Tschüss. Başka aklımıza ne geliyor? Bis bald. Bis bald var. O da görüşmek üzere. Bir tane daha var. Bis dann var çocuklar. Bis dann. Bu da görüşmek üzere. Sonra bunlara benzeyen, bunlar üçlü kardeş. Şimdi hemen ne diyelim? Bis burada ne kullanalım? Später diyelim. Später. Hemen burada bir telaffuz yapalım. Şimdi biz später'ı dedik değil mi? SP. Şimdi bakın SP olduğu zaman arkadaşlar şıp sesi çıkıyor. Bakın später, später, später. Gördünüz mü? Şimdi hemen devam edelim. Bir tane A yapalım. Ne olsun? Üstünde iki nokta olsun. A. Bu A Almanca'da nerede kullanırsanız kullanın E sesini çıkarır. Bakın burada çıkaralım hemen. Später. Später. Şimdi hemen buna Almanca'da ne diyoruz? Parantez önce onu da yazalım. Umlaut. Umlaut A diyelim. Umlaut A. Evet. Bunu da geçiyoruz. Bunu da vurgu yaptıktan sonra bunu da geçiyoruz. Hemen neye geliyoruz? Ne demiştik biraz önce arkadaşlar? Sonda R olursa ne sesi olarak çıkarıyorduk? A sesi olarak çıkarıyorduk. Bakın ne oldu? Şimdi später. Später. Evet. Şimdi burada arkadaşlar tschüss, bis bald, bis dann, bis später nedir? Görüşmek üzere demek. Bunlar kısa olanlar. Bir de auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Şöyle yazalım hemen. Şurada bazen klavye hatası yaşanıyor. Auf Wiedersehen. Şimdi hemen bunu analiz edelim. Şimdi buraya bakıyoruz. Burada neyi görüyoruz? Wieder'yi görüyoruz. Bakın wieder. Wieder demek tekrar demek. Sehen demek bakmak, görmek anlamında. Tekrar bakmak, görmek. Yani tekrar görüşmek üzere diyoruz. Şimdi burada auf, belki aklınıza auf takılabilir ama şimdi auf üstünde anlamı var ama burada üstüne, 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 üstünde anlamını es geçiyoruz. Çünkü bazen kelimeler yan yana geldiği zaman bazen kendi normal özündeki anlamının dışına ne yapabiliyor? Taşabiliyor. Yani özündeki anlamın dışında kullanılabiliyor. Bakın burada bunu ezberleyeceksiniz. Auf Wiedersehen, görüşmek üzere diye bunu ne yapıyoruz? Telaffuz edip ve Türkçe'ye çeviriyoruz. Ve tabii ki konuşma dilinde bazen auf kullanılmayabiliyor. Wiedersehen de diyebiliniyor. O da aklınızda kalsın. Auf Wiedersehen. Şimdi burada hemen kelimeleri analiz edelim. Wieder dediğimiz zaman wieder demek tekrar demek. Wieder demek tekrar. Biraz önce de ifade ettiğim gibi sehen diyelim. Sehen diyelim. Sehen bakmak, bakmak, görmek diyelim. Bakmak, görmek. Evet. Şimdi zaten vida bizde şöyle düşünebilirsiniz aslında. Vida, bizde vida aklımıza geldiği zaman vida nedir? Bir cismi tekrar yaparak girer, tekrar yaparak çıkar. Bakın burada vida, burada görüyorsunuz tekrar anlamında. Evet. İkinci bir tane daha kullanalım. Bu da az kullanılır ama kullanılır. Wiedersehen daha çok çıkar karşımıza. Evet. Wiedersehen daha çok çıkıyor dedik karşımızda. Hemen onu da yazalım. Wieder schauen. Wieder schauen. Arkadaşlar bu da bunun aynısı. Tekrar görüşmek üzere. Yani hiçbir anlam farklılığı yok. Sadece telaffuz farkı var. Auf Wiederschauen. Auf Wiederschauen. Bunu hemen ne yapıyoruz? Kafamıza yazıyoruz. Bir tane daha var gençler. Şöyle yazalım. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Biraz önce ne demiştik? Auf Wiederhören. Wieder'ya ne demiştik biraz önce? Tekrar demiştik. Bakın hören'e ne diyoruz? Hören'de hören duymak, duymak ve de dinlemek. Duymak ve de dinlemek anlamında. O zaman ne diyoruz? Auf Wiederhören. Nerede kullanıyoruz? Nerede kullanıyoruz bunu gençler? Telefonda kullanıyoruz. Telefonda. Telefonda konuştun sonra auf Wiederhören ya da Wiederhören, Wiederhören diyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Ama konuşma için yani yüz yüze görüşmeden bahsetmiyorum. Tekrar duyuşmak üzere gibi çevrilebilir. Evet. Şimdi Gençler, bu Begrüßung und Verabschiedung giriş konusu demiştik. Şimdi bu konumuz bu kadar. Şimdi birazcık ne yapalım? Şimdi birazcık bence bunun üzerine alıştırma yapalım. Alıştırmalar yaptıktan sonra da birkaç tane alıştırmadan sonra da ne yapalım? Veda edelim. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi paylaştığım zaman siz de çok rahat bir şekilde bunu ne yapacaksınız? Rahat bir şekilde göreceksiniz. Evet. Hemen burada paylaşalım. Şimdi gençler burada ne yapıyoruz? Burada evet. Şimdi burada ne yapıyoruz? Hemen ekrana bakıyoruz. Biraz önce biz neyi kullandık? Selamlaşmaları kullandık. Bakın diyaloglar içinde was die Leute sagen diyor. Bakın beim Begrüßen und Verabschieden. Diyor ki burada insanlar selamlaşmada neler söylüyorlar? Vedalaşmada neler söylüyorlar? Bakıyoruz. Guten Morgen, wie geht es dir? Guten Morgen, danke, gut. Şimdi bizim için bunlar önemli değil şimdi. Çünkü biz onları daha sonra göreceğiz. Merhaba, günaydın. Bu da karşılığında ne demiş? Günaydın demiş. Değil mi? Grüß Gott diyelim. Grüß Gott'ta ne kullanıyoruz? Biraz önce Avusturya'da da kullanılıyor demiştik. Selam demiş. Burada da karşılığında illa selam demeniz ne yapmıyor? Gerekmiyor. Guten Morgen diye kullanabiliyoruz. Bakın burada Grüß dich demiş. O da Grüß diye cevap vermiş. Burada Grüß euch demiş. Ben bunu yazmadım ama şurada açıklamasını yapalım. Grüß euch demek, Grüß euch demek gençler nedir Grüß euch? Burada bir kişi olduğu zaman Grüß dich diyorsunuz. İki kişi olduğu zaman Grüß euch diyorsunuz. Yani sizlere selam gibi. Hallo, schön dass demiş. Servus kullanmış. Sonra bakıyoruz burada Auf Wiedersehen demiş. Görüşmek üzere. Bu da ne demiş? Sadece auf, auf demiş. Yani burada konuşma dili biraz daha farklı olabiliyor. Bazen Wiedersehen diyebilirsiniz. Karşılığında sadece auf kullanmış. Tschüss demiş. Servus. Bakın demiştim ki bazı yerlerde Servus'u görüşmek üzere olarak kullanabiliyoruz. Evet. Şimdi hemen devam edelim. Burada diyelim ki bakın burada Tschüss demiş. Tschüss, Wiedersehen, Wiedersehen. Evet. Görüyorsunuz. Yani kullandığımız şeyler günlük hayatta ne yapıyormuş? Bu şekilde karşımıza çıkıyormuş. Şimdi başka bir ekrana geçelim. Başka bir ekranda bunu tekrar şey yapalım. Görelim. Hemen ekranımızı da ne yapalım? Açalım. Evet.
Evet, ekranın açılmasını bekliyorum. Evet, burada da gençler, burada da hemen onu da gösterelim. Bunu kapattıktan sonra, evet, bunu da kapattık. Hemen buraya geçelim. Burada da kendisi de göstermiş. Şimdi burada ekranımızı biraz yakınlaştıralım ve ne yapalım görelim. Bakın burada Guten Morgen, Guten Tag, Guten Abend, Grüß dich, Grüß Gott, Hallo, Servus, Grüß dich, Salü. İsviçre'de Salü de kullanılıyor ama Almanya'da Salü çok kullanılan bir şey değil. Belki sınır bölgesinde kullanılabilir ama Hochdeutsch'ta kullanılmıyor. Auf Wiedersehen, auf Wiederschauen. Bakın bunları kullandık. Tschüss, Servus, bis dann, bis bald. Bunlara giriş yapmıyorum zaten. Gute Nacht. Bakın arkadaşlar, Gute Nacht'ı da vedalaşırken de kullanabiliriz. Değil mi? Evet. Devam edelim şimdi. Devam edelim. Hemen. Evet. Şimdi sayfa açılırsa. Evet, sayfa açılırsa şey yapacağız. Ama sayfa, bir dakika. Bir defa daha açalım bunu. Sanki paylaşılmadı gibi. Bir dakika. Evet, şimdi gördü sayfayı. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada hemen alıştırmalarımız var. Alıştırmalarımızı hemen ne yapıyoruz burada? Yapabiliriz. Şimdi hemen alıştırmalarımızda hemen ne yapalım? Evet, şimdi yazalım. Şimdi burada gördük, uyuyorsunuz. Sabah uyandınız. Buraya ne diyeceğiz hemen? Guten Morgen değil mi? Guten Morgen. Hemen buraya bakalım. Öğleleyin görüştünüz. Hemen ne diyorsunuz? Guten Tag diyorsunuz. Yüz yüze görüşme. Sonra buraya ne diyoruz arkadaşlar? Bu zaten ilk şeyde yazmıştık. Değil mi? Hallo. Burada akşam olduğu zaman Guten ne kullanacağız gençler? Buraya hemen yazalım. Guten Abend. Guten Abend. Evet, iyi akşamlar. Burada görüyorsunuz uyuma vakti. Uyuma vakti olduğu zaman ne kullanacağız? Gute Nacht kullanacağız. Bakın biraz önce en son verdiğim şey Auf Wiedersehen diyeceğiz. Auf Wiedersehen ya da ne demiştik? Wieder Wiederschauen. Unutmuyorsunuz bunu. Wiederschauen ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Evet. Devam edelim şimdi. Bunları da gördükten sonra şurayı da hemen ne yapalım? Silelim. Bunları da not ettikten sonra. Evet, burada da ne kullanıyoruz? Arkadaşlar buraya da hemen ne ekliyoruz? Bir tane üs ekleyelim. Tschüss diyelim. Evet. Bunları da gördükten sonra diğer alıştırmamıza geçelim. Arkadaşlar diğer alıştırmamıza geçelim. Bunu da kapatalım. Evet. Bir saniye. Hemen bakalım bu alıştırmamıza da bakalım. Evet. Tamam. Bunu da bir paylaşalım. Bunu da kısaca bir görelim hemen. Sonra esas ikisini de bir arada şey yapan konumuza geçelim. Şimdi burada bakıyoruz gençler. Resme bir bakabiliriz. Burada resmimize bakıyoruz. Resmimizde ne görüyoruz arkadaşlar? Resimler görüyoruz. Şimdi bakıyoruz. Şimdi buraya bakalım. Burada ne demiş? Gece değil mi? Bunu gece olarak düşünürsek ne kullanabiliriz burada? Gute Nacht diyebilir miyiz? Gute Nacht. İyi geceler. Evet. Gute Nacht. İyi geceler. Şimdi bakıyoruz. Burada güneş batmak üzere. Güneş batmak üzere. Yani Gute Nacht. Şöyle bakalım. Burada güneş tepede. Burada güneş batmak üzere. Burada güneş sanırsam biraz şey gibi ama burada güneş doğuyor. Güneş doğduğuna göre değil mi? Guten Morgen diyelim. Guten Morgen. Önemli değil şu anda. Hani güneşin pozisyonu da önemli olan bu kelimelerin ne zaman kullandığımızı bilmek. Guten Morgen. Burada bakıyoruz. Burada batıyorsa ne kullanabiliriz? Güneş batıyorsa Guten Abend. Guten Abend diyebiliriz. Guten Abend. Evet. Güneş burada tepede. O zaman tepede ise Guten Tag diyebiliriz. Tünaydın ya da iyi günler. Evet. Buraya bakıyoruz. Burada iki tane vedalaşma var. İki tane vedalaşma var. Burada kullandığımız 4-5 tane vedalaşmadan bir tanesini kullanabiliriz. Mesela ne diyebiliriz? Bis bald diyebiliriz. Görüşmek üzere. Burada uzun olandan bir tane farklı olsun kullanalım. Auf Wiedersehen diyelim. Auf Wiederschauen diyebiliriz. Auf Wiederschauen, auf Wiedersehen, bis bald, bis später, bis dann. Evet çocuklar. Şimdi bunu da geçtikten sonra, şurada bunu da geçtikten sonra hemen ne yapalım? Hemen alıştırmamıza geçelim. Son olan alıştırmamızı da yaptıktan sonra bu konumuzu ne yapabiliriz? Kapatabiliriz. Evet. Şimdi sayfalar biraz geç açılıyor. Evet. Sayfa şu anda açıldı. Paylaşım yapabiliriz. Evet. Şimdi hemen bakalım. Şimdi hemen bakalım.
Evet, sayfa geldi sanırım. Evet, şimdi buraya bakıyoruz gençler. Burada Begrüßung und Verabschiedung diyor. Görüyorsunuz. Burada selamlaşma, burada vedalaşma. Şimdi hemen ne yapabiliriz burada? Siz de kendi kafanızdan neyi nereye koyacağınızı ne yapabilirsiniz? Oturduğunuz yerden yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapalım? Bakalım. Şunu ayarladıktan sonra. Evet. Şimdi hazırız. Şimdi önce selamlaşmadan ne bulabiliriz? Guten Tag. Değil mi? Buradan başlayalım. Guten Tag. Kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Değil mi? Guten Tag'ı kullanabiliriz. Evet. Sonra ne diyelim? Hemen şuradan sırayla gidelim. Guten Abend. Guten Abend. Evet. Çok güzel. Devam edelim. Servus'u kullanabilir miyiz? Servus. Servus'u da kullanabiliriz. Sonra bakalım. Burada Auf Wiedersehen, Gute Nacht. Gute Nacht'ı da kullanabiliriz. Gute Nacht. Evet, Gute Nacht'ı da kullandık. Gute Nacht. Sonra devam edelim. Hallo. Hallo'yu kullanabiliriz. En başta yazmıştık. Sonra Grüß dich. Grüß dich. Grüß dich'i de kullanabiliriz. Guten Morgen. Tabii ki Guten Morgen. Guten Morgen'ı de kullanabiliriz. Evet. Grüß Gott. Tabii ki Grüß Gott diyelim. Grüß Gott'u da kullandık. Moin. Çocuklar bu Moin Hochdeutsch değildir. Yani yüksek Almanca dediğimiz şeyde çok kullanılan bir şey değildir ama Moin Moin diye bazen ne yapabiliyorlar? Selamlaşmalarda kullanabiliyorlar. Şimdi arkadaşlar burada selamlaşmalarda ne yaptık? Kullandık. Şimdi buraya gelelim. Burada neyi kullanalım arkadaşlar? Burada hemen vedalaşmaları kullanalım. Şimdi bazı yerlerde vedalaşmalarda Servus da kullanıldığı için Servus'u da yazalım. Şimdi Ciao diyor. Bu da çok kullanılan bir şey değil ama yine de yazalım. Bu da görüşmek üzere demek. Tschüss diyelim. Tschüss'le aynı şekilde kullanılıyor. Tschüss. Evet. Sonra ne kullanalım burada? Başka Auf Wiedersehen diyelim. Auf Wiedersehen kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Bakalım burada şu şekilde bakıyoruz. Tschüss, guten Abend, Servus, ciao, auf Wiedersehen, gute Nacht, hallo, grüß dich, guten Morgen, grüß Gott, moin, tschüss. Şimdi tschüss de bu aynı zaten. Burada tschüssi aynı olduğu için tekrar tekrar yazmıyorum. Şimdi burada Servus, ciao, tschüss, auf Wiedersehen ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Auf Wiederschauen de kullanabiliriz. Farklı olarak zaten şeyde Ana giriş ekranımızda ne yaptık? Bunları yazdık. Evet. Teşekkür ediyorum çocuklar. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.